Selam dostlar, ben Koser. Arkadaşlar kanalıma videoma hoş geldiniz gençler. Bugün sizlerle birlikte yeni update'te neler geldi ve bir sonraki update'imize neler gelecek, onlar hakkında konuşacağız gençler. Videomuza geçmeden önce hızlı bir şekilde kanalımıza abone olup videomuza like atarsanız çok sevinirim. Hadi videomuza geçelim. Çok yoruldum. Bu kadar uzun bir giriş yapmamam lazımdı ama gene de yaptık, yapacak bir şey yok. Gençler bu update'te bildiğiniz üzere yeni bir tane pet indeksi geldi. Yani pet indeksi demeyeyim daha doğrusu buna. Pet seviyesi geldi. Shiny pet geldi gençler. Ve arkadaşlar Shiny petler normal petlerden iki buçuk kat daha güçlü. Bakın iki buçuk kat ve bu az bir e, oran değil gençler. Bunun artısı olarak hardcore pet'te çok e, yavaş geçiyorduk gençler bölgeleri. Gerçekten çok fazla zorlanıyorduk. Bunun için birkaç tane güncelleme daha geldi ve arkadaşlar bu güncellemeler yani bence yani, ne diyorum ya. Bu güncellemeler bence gençler biraz daha iyi olduğunu eski güncellemelere nazaratan arkadaşlar. Çünkü eski güncellemede ne kadar fazla boktan şey geldiğini, yani açık açık söyleyeyim ne kadar boktan şeyler geldiğini e, eski oyuncular benden daha iyi bilir. Şimdi Christmas Update'de neler gelecek bunun hakkında konuşalım gençler. Şu anda belki ekrana koymuşumdur bilmiyorum. Benim çok fazla üşengeçliğime denk geliyor arada. Ve arkadaşlar videomuza <laughs> Videomuza arkadaşlar yeni bir trade daha geldi. Bakalım bu trade'i yapabilecek miyiz? Arkadaşımız ikna olacak mı bilmiyorum. <laughs> Tam da videomuza denk geldi. Bakalım bu arkadaşımızla anlaşabilecek miyiz? Bir tane huge pet vereceğim gençler. Ee, Party Dog, Golden Go. Bir şekilde e, konumuza geri dönelim gençler. Konumuzu çok dağıtmak istemiyorum. Christmas Update'de az çok neler gelecek arkadaşlar. Bu konu hakkında şu anda konuşacağız. Christmas Update büyük ihtimalle bir önceki Christmas Update gibi gençler e, yeni bir hoverboard alınacak. Bakın şuradaki hoverboard nerede? Hızlı bir şekilde göstereyim gençler sizlere. Bu hoverboard tekrardan alınabilir gelecek bence. Ve e, önce e, önceki arkadaşlar hatırladığım üzere şu anda düşünüyorum. E, önceki hoverboard büyük ihtimalle birkaç tane görevle alınıyordu. Ve bu görevler içerisinde arkadaşlar şu tür karanfil evler çıkıyordu. Karanfil mi diyeyim artık ona ne diyeyim bilmiyorum. Bu tür evler çıkıyordu. Bu evleri kırarak arkadaşlar görevleri falan tamamlıyordunuz. Ee, çok büyük ihtimalle bu tür evler çıkacak gençler ve bu evleri kırarak da tekrardan arkadaşlar hoverboard'u alma şansımızı elde edeceğiz. Ee, tabi şu an zaten beleş hoverboard alınıyor. O kadar da önemli değil yani. Şu hoverboard bundan iki tık daha güçlü gençler. Yani iki hız daha güçlü. Ben bu hoverboard'u almayı tercih ederim şahsen arkadaşlar. Sizlere öyle söyleyeyim. Ve e, sizlere şöyle diyeyim arkadaşlar, yeni birkaç tane pet gelecektir. Çok güçlü bir kuatrilyon gücünde pet olacağı düşünülüyor gençler. Ve bu petler üzerinden de arkadaşlar Shiny'si gelirse gerçekten o kadar mükemmel olur ki, bakın o kadar mükemmel olur ki gençler, aklınız hayaliniz durur. Çarpı yirmi beş Lucky Boss geldi gençler. Server otomatiken kendisi atadı ve benim internetim biraz kötü galiba bugün. Gerçekten bir, biraz fazla kötü arkadaşlar internetim. O yüzden bugün biraz kasıyor. Ee, kendi internetim bozuldu gençler. Yani bir kuatrilyon gücünde petlerin olması konuşuluyor şu anda ve bence de olacaktır gençler. Çünkü yeni bir artık seviye yani şart gibi ya. Gerçekten biraz şart gibi gençler. Şu an düşünüyorsun artık yani sürekli aynı trilyon, bilyon, işte milyon, K falan, artık bunlar sıktı gençler. Yeni bir seviye olması ve bu seviye üzerinden oyunun devam etmesi ve yeni bölgelerin gelmesi bence çok güzel olacaktır gençler. İnşallah Pet Simulator X'in yönetici ekibi de bunu düşünür ve buna göre bir şey yapar. Yani umarım arkadaşlar buna göre bir şey yapar. Yani arkadaşlar konuşacak çok fazla bir şey yok aslında bu update için. Çünkü başka YouTuber'lar da arkadaşlar daha büyük bilgiler verdi bu konu hakkında. Ee, onların videolarını aslında izleyebilirsiniz. Çünkü benim videomda çok fazla görsel ve e, güzel anlatım olmadığı için gençler onların videosunu da izleyip daha fazla arkadaşlar bilgilenebilirsiniz bu konuda. Bu videomuzda böyle olsun. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın ve bundan sonra her gün video serimize devam ediyoruz. Ee, bir üç günlük falan bir ara oldu fakat yapacak bir şey yok. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere gençler. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay dostlarım benim.